Hepinize selam canım arkadaşlarım, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün var ya inanılmaz bir video ile karşınızdayız. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, şu arkamızdaki psikopatları görünce eminim siz de çok heyecanlanacaksınız.
Evet arkadaşlar ya, şu arkamdaki de bana pembiş pembiş bir şey çıktı.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere Deadpool'ların mezarlarını bulduk. Ben bu gördüğünüz yeşil Deadpool'un mezarına gireceğim. Zengin de bu gördüğünüz turuncu Deadpool'un mezarına girecek. Ve Herobrine de bu gördüğünüz pembiş Deadpool'un mezarına girecek arkadaşlar.
Şuna pembiş deyip durma ya, of ya.
<laughs> Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar hazırsanız hemen hiç vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar bugün gerçekten işimiz çok ama çok zor. Gördüğünüz gibi bu mezarlarda bizi türlü türlü tuzaklar bekliyor arkadaşlar. O yüzden herkes böyle dikkatli olsun, tamam mı? Ve arkadaşlar şimdi mezara girmeden önce gördüğünüz gibi üç tane mezarımız var. Bu da demek oluyor ki üç saniye içinde like atıp abone olan herkes yoruma adını yazsın, tamam mı? Ve sizce en güzel mezar hangimizin, onu da yazmayı sakın unutmayın.
Arkadaşlar bana oy verin, pembiş en güzel.
Hayır, turuncu en güzel.
Ya bir yürüyün gidin ya, görmüyor musunuz? Fıstık yeşili daha güzel. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar hazırsanız şimdi üçe kadar sayıyorum. O yüzden herkes parmaklarını hazır tutsun. Çünkü çok hızlı sayacağım.
Fakir o kadar hızlı sayma kardeşim ya.
Evet fakir ya, çok hızlı sayıyorsun ya.
Ya siz merak etmeyin, Allah Allah. Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi bakalım. Hop. Başladı. bir, iki ve üç bitti arkadaşlar. Herkes elini çeksin. Ya kabul ediyorum biraz hızlı saydım ama siz yapmışsınızdır eminim. Evet arkadaşlar şimdi üçe kadar saydık. üç saniye içinde like atıp abone olan herkes yoruma adını yazsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir kalbimiz var. <laughs> Burada da abone olumuz var. Neyse hazırsanız şimdi ilk mezara ben gireceğim. Arkadaşlar gerçekten korkuyorum çünkü bu mezara girerken elimde silah falan hiçbir şey olmayacak. Hadi bakalım. Evet olamaz. Şu mezara bakar mısınız ya, nasıl bir mezar bu? Deadpool'cum sakin ol, tamam mı?
Güle güle fakir, Deadpool kılıcıyla seni delik deşik etsin.
<laughs> Sağ ol Herobrine dostum. Ne? Ne dedin? Ya Herobrine saçma sapan konuşma lütfen dostum ya. Neyse arkadaşlar hadi biz gidelim. Hop olamaz. Arkadaşlar mezara indik ama artık geri dönüş yok. Lan burası nereye gidiyor? Zengin ben çıkmak istiyorum.
Fakir kardeşim kusura bakma, artık çok geç.
Of ya of tamam. Hadi bakalım arkadaşlar yolumuza devam edelim. Nereye gidiyor burası anne? Her yer yeşil yeşil. Olamaz. Arkadaşlar efendim bir duvarla karşılaştım. Aa, ne oluyor anneciğim? Olamaz. Arkadaşlar tuzağa yakalandım, hemen kurtulmam lazım.
Oh be, sonunda kurtuldum. Arkadaşlar bu mezar sürprizlerle başladı, bismillah. Bu neymiş? Bir dakika. Olamaz, gidemiyorum gidemiyorum. Demek bu motoru o yüzden koydular. Arkadaşlar mecbur bu motorla <laughs> gideceğiz. Çok tatlıymış ha. Hazırsanız gaza basıyoruz. Olamaz, çok zor gidiyor. Anneciğim her yerde engeller var. Geçeceğiz, tamamdır. Oh be, son anda. Ya bu motoru eve mi götürsem? <laughs> Neyse şimdilik dursun. Ha? Yok daha neler. Arkadaşlar şimdi bir kuleye tırmanıyoruz. Hazır olan şöyle hemen hop anneciğim. Hop olamaz. Of çok kötü düştüm ya. Of ya. Hemen şöyle tırmanalım Minecraft Fatih ailesi. Bu sefer halledeceğiz. Evet kesinlikle bu sefer halledeceğiz. Hop bu da tamam. Hadi in arkadaşlar, geldik neredeyse. Hadi. Ulan ne yüksekmiş burası ya. Buradan aşağı düşersek arkadaşlar var ya kesin ölürüz işte, tamamdır. Oh be, sonunda hemen şöyle atlayalım, tamam. Ha? Burası da ne? Anneciğim. Arkadaşlar şu en iyisi buzlardan atlaya atlaya gidelim. Hop tamamdır. Çünkü burası çok yavaşlatacak bizi. Olamaz olamaz, bu da tamam. Bu da tamam, bu da tamam. <laughs> Çok hızlı. Bismillah. Olamaz. Her yerde lav var. Şöyle hızlıca geçelim. Tamamdır. <laughs> Ha? Burası neymiş ya? Allah Allah. Arkadaşlar şuraya çıkmamız lazım ama herhalde şuralardan gideceğiz. Bir dakika. Bunlar kaktüs mü? Bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Şuna bakın, olamaz, çok kötü batıyor. İnşallah bir yerimize batmaz yani, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, hazırsanız gidiyoruz. Hazır mısınız? Çok hızlı olmamız lazım. Çünkü bu kaktüsler çok kötü can acıtıyor. Olamaz, olamaz. Anneciğim arkadaşlar bu çok kötü. Çok kötü batıyor. Of of çok kötü battı ya. Tekrar yapmamız lazım. Çok kötü batıyor arkadaşlar. Bu da tamam, bu sefer başaracağız. Olamaz, olamaz. Olamaz, bu ne biçim batıyor arkadaşlar şöyle. Hadi in, az kaldı, başaracağız, çok az kaldı. Olamaz olamaz, şöyle bu da tamam, bu da tamam. Son yer arkadaşlar, hemen atlayalım. Hop olamaz, tamamdır. Of o neydi ya arkadaşlar, çok kötü battı. Popom acıdı valla. Burası neymiş? Bir tarafta su var, bir tarafta lav var. Arkadaşlar biz birini seçeceğiz. Ya lavlı tarafı niye seçeyim ki? Suyu seçerim. Acaba bunlar şaşırtmaca mı ya? Şöyle bir bakalım. Lan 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 ne biçim can götürüyor bu? Arkadaşlar şu suya bakın. Burası tuzaklıymış. Tamamdır, şöyle geçeceğiz. Atlıyorum, yanıyorum yanıyorum. <laughs> Ama hiçbir şey olmuyor. Tamamdır. Burayı hileyle yapmışlar, görüyorsunuz. Evet. Lazım mı olur? Ne için lazım olacak? Bu neymiş? Hı, minigun mı? Vay be, sonunda silah olduk. Anneciğim. Olamaz. Yeşil Deadpool. Yeşil Deadpool. Sakin ol, tamam mı? Merhaba, iyi günler.
Sana da merhaba. Yanıma gelmek ister misin? Seninle muhabbet edeyim biraz.
Şey, e, tamam geleceğim ama bana zarar vermeyeceksin öyle değil mi?
Yok yok, sana zarar verir miyim? Gel yanıma gel.
Tamam bakalım. En azından muhabbet ederiz yani. Çok sağ ol canım, canım Deadpool'cum benim.
Hoş geldin bakalım. Şimdi seni bir güzel şiş kebap yapmak istiyorum. <laughs>
Ha, teşekkür ederim. Ne? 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 Şiş kebap mı? Lan yürü git lan. Yürü git lan. Oğlum seni var ya. Sakin ol, yürü git diyorum. Allah sana al bakalım sana, yürü git yürü git. Lan sen demek beni şiş kebap yaparsın. Aldın mı sana şiş kebap? Allah Allah ya. Arkadaşlar ne diyor şiş kebap bilmem ne. Gösterdik gününü ona. Buralarda bir yerde hediye de olması lazım. Yani hediye almadan geri dönmek istemiyorum. Şuralara biraz bakalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aha işte buldum. <laughs> Harbiden buldum. Bakalım neymiş? Oha! Arkadaşlar bir sürü silahlar çıktı. Bunlar nasıl silah? Şuna bakar mısınız? Bir samuray silah. <laughs> Oha çok güzelmiş ya. Ben çok sevdim bunu arkadaşlar. Şuna bakın. Bir de şöyle bir olamaz köpek balığı silah çıktı. Yani köpek balığı kılıcı, bu da güzelmiş. Bakalım. Bir de zümrüt kılıç. Evet. Herhalde bu da yeşil Deadpool'un kullandığı silahlardan. Bir de şöyle elmas bir topuz çıktı. Şuna bakar mısınız ya? Vallahi böyle kafayı bir indirdin. Harbiden tek atarsınız. Ve şöyle zümrüt çıktı. Tamamdır, herhalde zenginiz. Hazırsanız dönüyoruz. Hop ta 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 tam. İşte ben geldim. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz fakir kardeşim. Bakıyorum da keyfin yerinde ha.
Görüşe göre fakire güzel silahlar çıkmış.
E yani yani güzel yani, sizde çıkmayacak silahlar bana çıktı. Şöyle bir hay, şöyle bir gördüğünüz gibi samuray kılıcı. Ben bir samurayım. Hadi bakalım zengin abi, sıra sende.
Evet Minecraft Fatih ailesi, gördüğünüz gibi fakir mezarını tamamladı. Arkadaşlar fakirin mezarını beğendiyseniz hemen like atın ve yoruma fakirin mezarını yazın. Yani yeşil Deadpool yazın. Hadi bakalım sıra bende. Gördüğünüz bu turuncu Deadpool'un mağarasına gireceğim. Hemen şöyle açalım mağaranın ağzını. Evet bakalım. Ya şey diyeceğim, ben biraz korkuyorum çünkü silahsız gidiyorum oraya.
Korkak, zengin, sersem, zengin.
Ya Herobrine saçma sapan konuşma lütfen ya. Neyse arkadaşlar hadi Herobrine'i aldırmayın, biz gidelim. Olamaz. Uf çok kötü ayağım acıdı. Neyse artık bu saatten sonra dönüş yok arkadaşlar. Hadi yolumuza devam edelim. Nelerle karşılaşacağız hiç bilmiyorum. Ha? Ee, arkadaşlar yukarı çıkmam lazım ama etrafta bir şey falan var böyle, ne bileyim uçmam için falan. Bir dakika. Belki de bir asansör vardır. Ne diyorsunuz? Bakalım. <laughs> Arkadaşlar harbiden asansör varmış. Ha, lan nereye geldik? Bismillah. Burası da neresi? Ne diyor? Bu koridorda gizli bir geçit var. Nasıl yani ya? Allah Allah. Bir bitmedi şu gizli geçitleriniz var ya. Hemen şöyle etrafı biraz yokluyoruz. Yokluyoruz. Ha, ha, olamaz. Harbiden buldum. Bakın. <laughs> Tamamdır. Arkadaşlar buldum ya. Bakalım nereye gidiyor burası? Lan lan olamaz. Ha, lan gizli yer varmış. Arkadaşlar gördünüz mü? Şu taşa bakın.
Lan bu nasıl bir tablo ya? <laughs> Görüyor musunuz? Kızın kucağında bir tane domuzcuk var. Arkadaşlar buralarda bir yerde yine gizli bir geçit olması lazım ama. Ha lan! Arkadaşlar tablonun arkasında gizli bir geçit varmış. Şuraya bakar mısınız? Neyse <laughs> yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar burası bana bir hapishane gibi geldi. Derken aşağıda güvenlik var. Çok sessiz bir şekilde ilerlememiz lazım. Burası da hop lan burası nereye gidiyor? Arkadaşlar evet galiba buradan gideceğiz. Hemen şöyle şurayı da açtık ve tamamdır, kimse var mı? Kimse yokmuş. Lan burası da nereye gidiyor arkadaşlar böyle? Şuraya bakar mısınız? Kapılar ardına kadar açık. Bu da demek oluyor ki bizden önce turuncu Deadpool buradaymış. Evet. Lan burada arıların ne işi var? Bismillah. Bir dakika. Arkadaşlar şurada bir şey var. Hemen şöyle üstüne bir basalım şunun. Hop olamaz. Lan asansörmüş burası. İnanamıyorum. Bir arı kovanının içine geldik. Arı kovanları mezarlara böyle bir yer yapmış. E nereye gideceğiz? Bismillah. Olamaz. Arkadaşlar nereye gidiyor buralar ya? Şuraya bakar mısınız? Galiba burası da bir asansör ha. Hazırsınız, buradan da gidiyoruz. Ve tamamdır. Anneciğim bu biraz daha hızlı. Bir dakika. Burada ne yazıyor? Önce dolaplara bak diyor. E başka bir şey var mı buralarda? Neyse dolaplara bakalım. Burası boş, burası boş. Silah mı? Oh be. Tamamdır arkadaşlar. İşte şimdi gerçekten kendimi var ya güvende hissediyorum ha. Hadi bakalım. Şöyle yolumuza devam edelim. Gidiyoruz. Kimse var mı? Hu hu. Ben geliyorum. Benim adım Zengin. Merhaba. Ha, Allah'ım bismillah. O neymiş? E, turuncu Deadpool değil mi? Oha kafaya bakın. E, turuncu Deadpool. Turuncu Deadpool sakin ol. Bismillah. Arkadaşlar şuna bakın. Buraya gel Zengin. Buraya gel diyorum lan sana. Ulan beni buradan çıkarttırma, buraya gel. Lan turuncu Deadpool sakin ol bak. Sana zarar vermek istemiyorum. Ulan sen bana zarar mı vereceksin? Ulan seni doğduğuna pişman ederim lan. Tamam tamam sakin ol, geliyorum. Bak geleceğim ama sakın bana vurma, tamam mı? Lan lan ne biçim vuruyorsun? Ulan seni şiş kebap yapacağım ben. Demek beni şiş kebap yapacaksın. Ulan ben de seni mermiye doyurmazsam al lan sana. Al bakalım sana. Hadi kim kimi şişe kebap yapıyor? Hadi lan öl lan. Lan ölmeyeceksin sen herhalde. Ulan beni çok sinirlendirdin var ya. Ulan asıl ben sinirlendim lan. Yürü git yürü git. Hadi lan. Lan yürü gitsene. Allah Allah. Lan öl lan artık. Arkadaşlar bunun ölmeye niyeti yok. Ulan seni şimdi doğduğuna pişman edeceğim. Öl lan artık. Öl artık. Yetti lan artık. Arkadaşlar bu hala ölmüyor. Lan yürü git. Heh be sonunda. Allah Allah. Bu neydi arkadaşlar böyle ya? İşte şimdi en sevdiğim kısım. Çünkü arkadaşlar ödülümüzü alacağız şimdi. Hazır mısınız Minecraft Fatih ailesi? Şimdi ödülümüzü alıyoruz. Bakalım ne çıkmış. Hop. Hı, Yok artık. <laughs> Arkadaşlar ninja set çıktı. Vay be. Fakir buna bayılacak. Artık avuga ihtiyacım kalmadı. Şöyle hepsini giyelim. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şunları da şöyle aldık. Şunu da şöyle bir elimize koyduk. Ve çift kılıç. <laughs> Harika olmadık mı Minecraft Fatih ailesi? Şuna bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Hazırsanız geri dönüyoruz. Hemen şöyle. Hop. Ta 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 tam. Ben geldim. Nasılsınız bakalım?
E, bir, bir, bir dakika zengin abicim. Yoksa sen ninjaya mı dönüştün?
Yok artık zengin D J buldun lan sen. Yeter bu kadar yeter, sıra bende, hadi bakalım. Evet Minecraft Fatih ailesi hazır mısınız? Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zengin de turuncu Deadpool mezarını bitirdi. Eğer zenginin mezarını seçiyorsanız hemen videoya abone olun, like atın ve yoruma zenginin turuncu Deadpool'unu yazın, tamam mı? Hadi bakalım, ama bence benimkini izlemeden sakın karar vermeyin. Hemen şöyle açıyorum. Olamaz, benimki alta doğru açıldı lan. <laughs> Bekle beni, geliyorum. Pembiş Deadpool seni. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar hemen gidelim. Uf, ayağım acıdı ya. Neyse devam ediyoruz. Hemen şöyle çıktık. Hop tamamdır. Bir dakika lan. Arkadaşlar burası nereye gidiyor? He? Lan, lan ben buraya nasıl geçeceğim ki? Allah Allah ya. He? Burada bir kapı daha var. Hemen açıyorum kapıyı. Lan burası nereye gidiyor boş? Şöyle hemen gidelim. E bu kapı da kapalı. Şöyle etrafa bir bakalım en iyisi. Bakalım neler varmış. He, bir, bir, bir şalter buldum. <laughs> Ne kadar da şanslıyım arkadaşlar. Hemen açtım böyle. Lan ya ulan burası da ne böyle ya? Burası olamaz. Arkadaşlar şuraya bakın. Lan buralar gizli gizli yerlerle dolu. Gerçekten müthişmiş. Az önce benim geldiğim yer değil mi orası ya? Vay be, müthiş bir yer. Tamamdır arkadaşlar. Hadi şurayı bitirelim hemen. Ha, orada bir kapı gördüm. Ulan yanlış yerlere gidiyorum. Nerelere gidiyorum ben de bilmiyorum. He, tamamdır. <laughs> Bu ne? Olamaz. Zıplama desteği aldım. Yaşasın be zıplama desteği. <laughs> Yaşasın be. Gördünüz mü Minecraft Fatih ailesi? Nasıl da zıpladım, nasıl da zıpladım. Ee, burası neymiş? Burada bir şalter var. He? Geri dön mü? <laughs> Ulan boşuna mı geldim ben buraya? Ulan başlayacağım bana geri dön diyor ya. Ulan var ya başlarım ha, başlarım artık ha. Bir dakika arkadaşlar, belki e, geçemediğimiz yerle alakalıdır yani, o kadar hemen kızmayalım değil mi? <laughs> Evet evet hemen kızmayalım. Evet gördünüz mü, açılmış burası. Evet ya ben de hemen öyle çabucak kızdım. Atla korkma mı? Lan. Lan ben buraya nasıl atlayayım? Görmüyor musun aşağıda lavlar var, nasıl atlayayım sersem tabela. Neyse arkadaşlar atlayacağız, yapacak bir şey yok, geri dönemeyiz. Hadi bakalım. Minecraft Fatih ailesi hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Hop anneciğim öleceğim galiba. Ha, ölmedim lan. Ha? Lan? Olamaz. Pembe Deadpool. <laughs> Bu hali ne lan böyle?
Ulan bana bak. Sakın benimle dalga geçeyim deme ulan seni var ya doğduğuna pişman ederim ha.
Tamam ya tamam, dalga geçmiyorum ya. <laughs> Koca kafalı. <laughs>
Sen bana koca kafalı mı dedin? Ulan seni var ya doğduğuna pişman edeceğim. Seni kevgire çevireceğim. Evet, elimde gördüğün kılıçlar var ya, şiş kebap yapacağım lan seni.
Ulan sen o koca kafanda ne yapacaksın hadi? <laughs> Lan burada ne varmış? Olamaz arkadaşlar, bir tane makineli tüfek. Hala beni şiş kebap yapmak istiyor musun?
Ulan, ulan o bana zarar veremez, tamam mı? Seni doğduğuna pişman edeceğim lan.
Hadi bakalım. Hadi et lan. Hadi lan. Al lan sana. Al bakalım sana. Ne oldu? Kim kim ediyor? Ulan hadi lan. Ölmeyecek misin? Ulan öl lan artık. Arkadaşlar bu ölmeyecek herhalde. Öl ulan. Öl lan. Bütün şarjörü üstüne boşalttım. Ölsene. Heh, heh, tamamdır. Oh be. Arkadaşlar yordu beni. <laughs> Neyse. Bakalım burada ne varmış? Herobrine'in ödülü. Karşınızda. Bunlar ne? Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Ruby set çıktı. Bu da neymiş ya? Lan, lan pembiş pembiş arabaları ben ne yapayım ya? Kız mıyım ben? <laughs> Neyse. Hazırsanız gidiyoruz. Hop. Tatam tatam ben geldim sersemler, nasılsınız? Ne haber lan D J sersemi?
Ya Herobrine düzgün konuş bak dostum.
Ya Herobrine onu bunu bırak, ne getirdin bize?
Oğlum bütün şeyler geldi lan. Mesela şöyle bir şeyler nasıl?
Bir, bir, bir dakika. O gördüğüm üstündeki Ruby set mi?
İnanamıyorum. Ara sıra paylaşırız değil mi Herobrine?
E bir düşünmem lazım. Şöyle düşündüm. Bir de şöyle düşündüm. Ve kararı verdim. Hayatta olmaz sersem fakiri. <laughs> Arkadaşlar nasıl olmuş? Müthiş olmamışım bu. Harika yakışıklı olmamışım bu. Şu tipe bakın ya. Şu kaslara bakın. <laughs> Bir de şöyle bir şeyler çıktı ama bunları göstermek istemiyorum.
Hayır, göstermek zorundasın.
Evet Herobrine dostum, göstermek zorundasın.
Of ya tamam alın da böyle bir şey çıktı. Alın bir de şöyle bir şey çıktı işte.
<laughs> Herobrine dostum pembiş arabaların çok iyiymiş ha.
Vallahi bence de çok iyiymiş. Güle güle kullan yani.
Ulan bak bana dalga geçmeyin, elimdeki kılıçla doğrarım sizi. Nedir kılıcı var elimde.
Tamam ya tamam, sinirlenme Allah Allah. <laughs>
Of ya <laughs> bana gülüyorlar arkadaşlar, ben gidiyorum ya. Oynamayacağım lan, ben gidiyorum. <laughs> Şehre gidiyorum ben. Göreceğiniz lan siz, göreceğiniz. <laughs>
<laughs> Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar Herobrine'i gördünüz, yine kendi kendine kızdı ve defoldu gitti, şehre gidiyor herhalde. Neyse arkadaşlar, biz Herobrine'in gönlünü alırız. Umarım videoyu sevmişsinizdir Minecraft Fatih ailesi. Videoyu sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize cici bakın ve hoşçakalın. Güle güle bakalım.